Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar uçan adamımızın üzerindeyiz ve en son buraya köylüye doğru gitmiştik arkadaşlar ve köylüdeki bütün madenleri almıştık ve köylülere buraya muhteşem bir ev yaptık arkadaşlar. Artık köylüler gördüğünüz gibi aşağı inip çıkıyor ve aynı zamanda bunlara meslek vereceğiz. Zaten iki tanesinin mesleği yok arkadaşlar. Ama bugün yepyeni bir yere doğru gideceğiz arkadaşlar. Yorumlarda Creeper seçildiği için hızlı bir şekilde Creeper'a doğru gideceğiz. Creeper'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Creeper'da güzel eşyalar var mı? Ve aynı zamanda yatak yaptığımız zaman köylülere yatak yapmaya başlayacağız. Zaten biz köylülerle ortak yatak kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi oraya yol yapmak için başka taşımız var mı? Aynen, bir sürü taşımız var. Evet, şuradan gidebiliriz. Gidelim bakalım. Şimdi taş toplayacağım, zaten bir sürü yer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sitevenin üzerindeyiz ve hızlıca şöyle Creeper'a doğru gidebiliriz. Kılıcımız, her şeyimiz var arkadaşlar. Zırhımızı da artıracağız. Madenleri topladığımız anda hızlıca başlayabiliriz. Çok güzel bir şekilde geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hızlıca buraya kadar gelelim. Baksanıza bizim adamımızın çimenini büyütemiyoruz arkadaşlar. Başka doğuyor mu bundan acaba? Buranın içerisi boşluk mu? Şuna bakın, şunu bir kıralım. Gördüğünüz gibi tuzağa düştük ama burada çok güvendeyiz arkadaşlar şu anda. Şunu da bir kıralım. Aynen, bundan başka doğmuyorsa biz bunu rahatlıkla yok edebiliriz. Üzerinde bayağı güzel zırhlar var. Alabilir miyiz acaba bunları? Git bakalım buradan. Oo! Pantolon her şey düştü. Tamamdır. Burada spawner görünmüyor arkadaşlar. Düğmeye bastığımızda hiçbir şey olmuyor. Şunları bir toplayalım. Bunlara çok ihtiyacımız var. Şunu da al. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şunların hepsini bir toplayalım bakalım. Evet. Şunu da alalım, bunu da alalım. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar hepsini de aldık. Kaç tane oldu? sekiz tane oldu. iki tane daha yün yapabiliriz. Aynen, sandıklara bakacağız şimdi. Etrafı temizledik ve yeni kafayı da bulduk. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha Steve kafamız oldu. üç tane oldu. Şunları yakabilir miyiz acaba? Bunu kırarsak ne olur? Ah be, bunu kırmayalım. Burada dursun o zaman. Aynen. Kırdık, boşuna gitti. Bunu kırdığımızda bir şey oluyor mu? Aynen, tamamdır. Sandığın içinden zümrütler çıktı. Demirlerimizi alalım hemen hızlıca. Barutlarımızı alalım arkadaşlar. Delme. Evet, karpuz tohumu ve flama. Creeper şekli flama çıktı arkadaşlar. Flama deseni. Aynen. Şuna bakalım. Zümrütlerimiz on tane oldu. Barutlara ihtiyacımız var. Elitra bulursak arkadaşlar artık adalara uçarak istediğimiz gibi gideceğiz. Ganimet, kırılmazlık ve demir külçeleri tamamdır. Şimdi şurayı kırarsak altından boşluk çıkmaz değil mi? Bunları bir alalım. Hızlıca şimdi yeni bir sandıklarımız var arkadaşlar. Artık adamızı da büyütmemiz gerekiyor aslında. Ev yapmamız gerekiyor hatta. Çünkü çok önemli eşyalarımız oldu. Onların hepsini saklayacağız. Aynen, bunu bir kıralım arkadaşlar buradan. Zümrüt bulduk ama bu Creeper'da zaten bayağı... Oo, bu neydi? Aynen, bunu yanlış almış olabiliriz. Şu yukarıya bir tane çıkmak istiyorum arkadaşlar. Yukarıda bayağı malzeme var. Evet. Şurada bir tane zümrüt gizlenmiş. Bunu alalım.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde burada başka ip var mı? Şurada bir tane daha var. İpleri topluyorum arkadaşlar. Çünkü bunlarla hemen yatak yapacağız. Aşağıya doğru inmeye başlıyorum. Hem de bayağı bir taş toplayalım. Artık o zaman taştan ve odunlardan evimizi yapacağız. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde güzel bir ev yapalım. Oo, demir, elmas, bir dakika, bunları alacağız. Üzerimizde yer kalmadı. Zincirlere ihtiyacımız var mı acaba? Kalkan koruma dörtlü. Alalım bunu elimize. Evet. Elmas için yer açtım. Şimdi Creeper'da bütün madenleri toplamak kolay arkadaşlar. Creeper'ı topladığımız anda köylülere yatak yapmaya da gideceğiz ama üzerimizdeki bir şeyleri atarsak çok iyi olabilir. Evet, şunu da atalım hatta. Tamamdır. Bakayım bir. Şurada demir unutmuşuz, onu bir alalım. Evet, Creeper bekle, senin üzerindeki bütün elmasları almaya geldim. Oo arkadaşlar, Creeper gerçekten maden dolu. Hem de zümrüt dolu arkadaşlar. Bu zümrütleri kullanarak köylülere seviye artırıp yeni eşyalar bile alabiliriz. Hatta keşke köylülerden çimen alabilsek. Çimenli toprak alırsak arkadaşlar çok güzel olabilirdi. Oo, bunun altı boşlukmuş, dikkatli olmalıyız. Evet, şuradan elmasımızı alalım. Gel bakalım elmas buraya. Şuradan zümrütümüzü alacağız. Oo, son anda kaçarken tuttum. Evet. Bayağı maden topluyorum arkadaşlar. Bunlarla şimdi zırhlarımızı yapacağız. Burada hiçbir maden görünmüyor. Şurada zümrüt var. Şunun altı dolu mu? Evet. Şimdi karşı adaya gideceğiz. Şurada elmas görüyorum bir tane arkadaşlar. Şu tarafa bir bakalım. Aynen, burada da zümrüt görüyorum. Tamamdır. Karşı tarafa bir geçelim. Şuradan hızlıca geçelim. Creeper'ı ele geçirmek gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Muhteşem şekilde şimdi. Oo! Arka tarafı elmas kaynıyor ama altı boşluk mu? Olamaz, altı dolu, tamamdır. Bunları hızlıca alabiliriz. Elmasımız oldu arkadaşlar bir sürü. İyi ki arka tarafa geçmişiz. Zümrütümüzü alalım. Şurada da elmas görüyorum. Hem de tam kafamızın üstünde. Bakayım bir zümrütler var. Şuradaki elmasa doğru çıkmak istiyorum. Evet, şuradaki elması bir alalım arkadaşlar artık. Çok güzel. Şimdi şurada başka bir elmas görmüş müydük arkadaşlar? Görmedik. Evet. Şöyle hızlıca kırarak karşı tarafa geçelim ve Creeper'ı tamamen bitirdik. İçinden zaten başka hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde Creeper'ı çok hızlı ele geçirdik. O zaman ev yapacağız arkadaşlar ve bütün eşyalarımızı artık gizlice saklayabileceğiz. Çünkü bir sürü kitabımız oldu ve örs de yapmamız gerekiyor büyü basmak için. Evet. Şuradaki demiri de aldık mı Creeper bitti. Yukarı nereden çıkacağız arkadaşlar? Yukarıya buradan çıkalım mı? Aynen, hızlı bir şekilde şuradan hemen yukarıya çıkabiliriz. Ve Creeper'ı tamamen bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalkanımız da var artık ve şöyle yukarıya bir çıkalım. Oo, şurada zümrütü de alalım, boş geçmesin. Aynen, şimdi buradan aşağıya inebileceğimiz bir merdiven sistemi yapalım arkadaşlar. İçeriye istediğimiz gibi girip çıkabilelim. Aynen böyle. Evet, buradan geldiğimizde buradan çıkabiliriz. Tamamdır. Creeper'ı ele geçirdik. Sadece şuradaki sandıkları alması kaldı.
Aynen şöyle şunu da kırmayalım. Şöyle olsun. Şu sandıklarımızı bir alalım. Sandık alacak üzerimizde neyi koyarsak alabiliriz arkadaşlar. Şunları atarsak müzik diskini de atalım gitsin. Ev yaptığımız anda arkadaşlar eve koymak için iki tane saksı var. Onları unutmayalım burada. Hatta üzerimize alabileceğimiz bir şey var mı? Bakayım bir. Şunları atarsak aslında çitin bir tane çit varmış arkadaşlar. Bu bir tane çiti şuraya koyalım gitsin. Evet şöyle. Şuradaki saksılarımızı da alalım. Aynen saksıyı neden alamıyoruz? Düğme gelmiş. Tamamdır. Şunu da alacağız. Evet. Creeper'daki bütün eşyaları aldığımıza göre artık buradan gidebiliriz. Şöyle hızlıca gidelim. Oo arkadaşlar bizim yaşadığımız Steve'e baksanıza. Daha bir sürü kömür var, demir var. Bunun madenlerini toplamadık ama Creeper'ı tertemiz yaptık. Hiçbir maden görünmüyor. Çok iyi oldu. Creeper'ı ele geçirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar toprağımız olmadığına göre buraya ne yapamıyoruz? Hızlı bir şekilde alanı büyütemiyoruz. Şu anda hiçbir toprak bulamadık arkadaşlar. Sandıklarımıza bakıyorum şöyle. Yok, şurada on dört elmas, on üç tane demirimiz oldu. Şunlar pişsin. Evet, şimdi bu pişiyorken arkadaşlar barutlar önemli, zümrüt. Evet, elli yedi tane zümrüt oldu. Şimdi daha örs yapacak kadar demirimiz yok galiba. Aynen, iki tane sandığımız oldu. Bunu evimize saklayacağız arkadaşlar. Hatta şunu şuraya koyalım gitsin. Ağaç fidanı var mı? Bizim ağaç yetiştirmeye başlamamız gerekiyor. Çünkü ev yapımına başlıyoruz artık. Bir tane şunu meşaleyi şuradan bir alalım şuraya. Bir tanesini de şuraya koyalım. Evet, ağaçlar büyüyünce ağaçlarla arkadaşlar muhteşem şekilde evimizi yapacağız ve evimizi yaptıktan sonra içeriye arkadaşlar büyük kitaplarımız var. Onları biz hangi sandığa koyuyoruz? Ganimet basacağız, kırılmazlık, delme, bunların hepsini elmasa basacağız. Daha sonra netherite'a çevirebileceğiz. Steve oyuncu kafasını üç, üçe çıkarttık arkadaşlar. Artık arkadaşlar yeni eşyalar yapmak için şuraya bir karpuz tarlası yapabilir miyiz? Oraya bir inelim. Çapamız zaten var arkadaşlar. Evet, tohum zaten burada var, tamamdır. Yemeğimiz dört tane ekmeğimiz var. Çapamız var, karpuz tohumu. İnelim hemen şuradan. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya arkadaşlar iki tane karpuz dikelim. Evet, karpuzlarımız bir büyüsün. Şuradan bir tane, bir tane buraya. Çok güzel. Karpuz tarlası içinde arkadaşlar toprakla tarlamızı düzenleyeceğiz ama güzel topraklar hala bulamadık. Belki Steve'in içinde varsa arkadaşlar onları toplayabiliriz. Akşam oluyor, yatağımızı yapalım. Aynen, bulduğumuz şu dört taneyi de birleştirirsek beş tane oldu, iki tane arttı. Evet, burada boyamız bile vardı. Aynen, kırmızı bir yatak yapmak istiyorum kendime. Çok güzel. Tamamdır. Yatağı yaptıktan sonra boyayabiliriz arkadaşlar şöyle. İşte bu kırmızı yatağım hazır arkadaşlar. Yatağıma artık yatabilirim. Çok güzel oldu. Köylülerin zaten bir tane yatağı eksik arkadaşlar. O da bu oldu ama daha fazla koyunlara ulaşırsak eğer hızlıca yapabiliriz. Kendimize bir yatak yapmayı başardık. Hemen yatalım, sabah olsun.
Evet. Şimdi artık mecburen taşla ev yapımına başlayacağız. Alanı bir inceltilmiş taşla bir bayağı büyütelim. Ev yapacağımız alan belli olsun. Evet, şunu şöyle hızlıca arkadaşlar inceltilmiş yapıyorum. Köylüler o zaman ziyarete gitmeyelim arkadaşlar. İlk başta evimizin alanını bir yapalım. Çok güzel. Bunu dizdiğimiz anda hızlı bir şekilde arkadaşlar ev yapacak kadar geniş bir alana ulaşmış olacağız ve üzerine evimizi yapacağız. Aynen, bunu dizdiğimiz anda işlem tamamdır. Şöyle. Evet, üç tane de şöyle hızlıca dizelim. Şu kalkan üzerimizde yer kaplamasın diye şöyle elimize almıştık. Şimdi koyabiliriz. Oo arkadaşlar, ev yapacak alanımızı yaptığımız anda çok güzel bir şekilde şöyle hızlıca. Aynen, tam köşeli ev yaparsak arkadaşlar çok iyi olabilir aslında. Ağaç çok fazla yetiştirmemiz gerekiyor. Evet, şurayı da şöyle hızlıca. Şimdi buradan itibaren şöyle köşeli şekilde L şeklinde ev yapalım arkadaşlar. Bir taraf yatak odamız olsun, diğer taraf çalışma masamız ve büyü masalarımızın olduğu yer olsun. Böylece evimizi iki katlı yapmak zorunda kalmayız arkadaşlar. Çok güzel olur. Tamamdır. İki taraftan da giriş yaparız. Aynen, şöyle hızlıca gelelim. Evet, şuradan şöyle. Ağaçlar büyümüyor. Bakın, kemik tozuna ihtiyacımız olabilir. Hatta taş istediğimiz kadar toplayabiliyoruz arkadaşlar. İnceltilmiş yapabildiğimiz kadar yapalım. Çünkü zaten toprak bulamadığımız için alanı büyütmemiz gerekebilir. Evet. Burayı tamamen doldurduktan sonra arkadaşlar ev yapımına başlayabiliriz artık. Şöyle hızlıca. Oo, bakın. Çok iyi oldu. Evin şekli böyle olacak arkadaşlar. Şuradan itibaren şuraya kadar olabilir. Arka tarafını birazcık daha büyütelim. Aynen, şöyle üzerimize taş varken arka tarafını birazcık daha büyütelim arkadaşlar. Arkasında boşluk olsun. Daha bu taşların üzerine çiftlikler yapmaya da başlayacağız. Ve diğer adalara baktığım anda da arkadaşlar toprak yok gibi görünüyor. Köylünün bile kafasında sadece azıcık var. Onu almayacağız oradan. Orada bizim tarlamız vardı. Gidip o tarlayı bir toplayalım bakalım. Evet, şöyle hızlıca. Şurayı da dizdiğimiz anda işlem tamamdır. Sadece elli tane kaldı. Onlar da bu tarafa doğru dizmeye devam edebiliriz. Alanımızı bayağı genişlettik. Çok iyi oldu. Köylülerin orada tarlamız var arkadaşlar. O tarla büyüdüyse onları alıp pişirebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde uçan adamımızla ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar ve Creeper'ı tamamen ele geçirdik ve Creeper'ı tertemiz yaptık. Üzerinde hiçbir maden kalmadı arkadaşlar ve artık yeni bir yer ele geçirmeye doğru gidebiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.